Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün şehir merkezinde yeşil alanları arttırarak ve sosyal yaşam alanları oluşturmak amacıyla başlattığı girişimler kapsamında Camikebir Mahallesi'nde bulunan eski film platosu alanının parka dönüştürülmesi için çalışmalar başladı. Zeminde harfiyat çalışmasına başlayan Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri sert zemin dolgu ve düzenini hava şartlarına bağlı olarak kısa sürede bitirmeyi hedefliyor. Adını 23 Nisan Çocuk Parkı olarak duyuran Başkan Doktor Faruk Özlü proje hakkında yaptığı açıklamada şunları söyledi. Camikebir Mahallesi sınırları içerisinde Asar Deresi kenarında bulunan eski film platosu alanını şehir merkezimize yeşil alan olarak yeniden kazandırıyoruz. Projemiz hazır. Artık uygulama aşamasına gidiyoruz. Burayı Asar Deresi üzerinde başlattığımız rekreasyon projemiz ile entegre hale getireceğiz. Boydan boya bir sosyal yaşam alanı kazandırıyoruz. 23 Nisan Parkı olarak adlandıracağımız alan içinde 7400 metrekare yeşil alan, 60 araçlık otopark, kameriye, muhtarlık binası, yürüyüş yolları, Türkiye evi ve kafeterya alanları olacak. Bu parkı adıyla yaşatacağız. İnşallah 23 Nisan 2023'te hizmete sunacağız. Hedefimiz bu dedi.